Bir dizi ziyarette bulunmak için Van'a gelen Deva Partisi İl Genel Başkanı Ali Babacan'ın Van ziyaretleri 2 gün sürdü. Babacan son olarak basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Van'da basınla bir araya geldi.
Deva Partisi Türkiye'nin yeni kurulan bir siyasi partisi. Henüz kuruluşumuz üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen çok şükür 81 il, 81'inde de il başkanlarımız görevinin başında. Ayrıca Türkiye'de yaklaşık 720 ilçede ilçe başkanlarımız görevinin başında. Büyük bir örgüt yapısı kurmuş durumdayız. Bu örgüt yapısı her gün her gün genişliyor. Daha çok ilçeye, daha çok mahalleye giriyoruz. Mahalle sorumluları görevlendiriyoruz. Sandık seçim bölgesi sorumluları görevlendiriyoruz. Ve böylece Türkiye'de tüm kılcal damarlara kadar örgütlenme ağını inşallah tamamlamış olacağız. Teşkilat bizim için önemli çünkü vatandaşlarımızı dinlemek, anlamak ve ilk elden, ilk ağızdan partimizin ilkelerini, partimizin değerlerini, planlarını, projelerini anlatmak açısından son derece önemli.
Babacan KPSS ile ilgili şunları söyledi.
Sayın Erdoğan'ın ettiği laf gerçekten tam ibretlik. Herhalde dünyada bir hükümet bir yanlışlık olduğu zaman, işler kötü gittiği zaman, bir kriz çıktığı zaman suçu nasıl kendi üzerinden başka yerlere yönlendirir? En iyi örneklerinden bir tanesi görmüş olduk. KPSS ile ilgili sınavlarda öyle bir laf ediyor ki ÖSYM'nin yönetiminde hiçbir sözü etkisi olmayan siyasi partileri hedef olarak gösteriyor. ÖSYM başkanını kim atıyor? Cumhurbaşkanı. Kim görevden alıyor? Cumhurbaşkanı. Demek ki ÖSYM ile ilgili her şeyin sorumluluğu Cumhurbaşkanı üzerinde. Şimdi ÖSYM başkanını görevden alması tabii yetmedi. Hala herkes ya ne biçim iş diyor. Bütün kurumları çökertin arkadaş diyor. Merkez Bankası'nı bitirdin, TÜİK'i bitirdin. ÖSYM bu hale düştü. Kurum kalmadı memlekette. Dönüyor dolaşıyor içindeki o suçu başkasına yansıtma, suçu başkasına yükleme refleksini dönüyor <laughs> altılı masaya.